Oldu, aferin. Aferin. Bravo çocuklar, bravo.
Açacağım, bekle. Sen başka renkle boyamaya devam et. Başka renkle boyamaya devam et, açacağım. Seviyorum, sakin. Tamam mı?
Al sarı. Önüm boş. Şuradan yaklaş eve bakalım. Evet. Şu anda taşlar bitti. Eve temas eden tek taş sarı olduğu için sarı 1. Kızlar 1-0 önde. Evet kızlar, bir tur daha oynuyoruz. Al bakalım sarı takım.
Artık
Şöyle şöyle.
Anne anne diye ağlıyor.
Acıyor mu kulağın? Böyle dön bakalım.
Şimdi ağlıyor.
Tamam.
Tabii ki muayene ol, hemen vereceğiz. Hadi ön tarafa geçiyoruz. Al bakalım balonda.
Çocuklarımızın daha iyi ortamlarda bulunması için senelerden beri yürüttüğümüz bir projemiz var. İsmi Her Çocuk Bir Dünya. Adından da anlayacağımız üzere hepsinin ayrı bir dünya olduğunu ve hepsinin dünyaya ayrı bir dünya katacağını düşündüğümüzden dolayı böyle bir proje yapmayı düşündük Durak Fındık olarak. Senelerden beri de bunu gerçekleştiriyoruz. Projemizin kapsamı çocuklarımızın, mevsimlik tarım işçilerinin çocuklarının daha iyi koşullarda bu kamp süreçlerini geçirmesi için kendilerinin sağ olsun devletimize tahsis ettiği iki İmam Hatip Lisesi'nde topluyoruz. Her geçen gün projenin kapsamı artıyor. Bu sene 160 tane farklı çocuk, ortalama günde de 100-120 civarında çocuğumuzun burada okulda toplandığı bir sene geçiriyoruz. Bu projenin kapsamı çocukların burada hem müfredat eğitimleri, yani hem eğitimleri hem oyun zamanları hem etkinlik alanlarının olduğu, aynı zamanda sabah, öğle, akşam yemeklerini yedikleri, senede bir kere sağlık taramalarının, sağlık ihtiyaçları olanların, tedavi ihtiyaçları olanların tedavilerinin Uygulandı. Sadece burada mevsimlik tarım işçileri buraya geldiği zaman da değil, projemizi biz de onların memleketlerine gidip onlarla orada da iletişimi koparmayarak devam ettiriyoruz. Herkesin de böyle projelerde olması gerektiğini düşünüyoruz. Burada gördüğünüz bir sınıftayız şu anda. Bunun gibi kaç tane sınıfımız var? Toplamda 120'ye yakın şu an okulda öğrenci var. Kampların sadece öğrenciler açısından ya da çocuklar açısından bir eğitim programı da değil, ebeveynler açısından da bir eğitim programı. Aile eğitimleri, baba eğitimleri bunlar da veriliyor. Kendi ortamlarına gidip hijyen eğitimleri de veriliyor. Onun haricinde hijyen ekipmanları da tahsis ediliyor. Yani çok kapsamlı, çok geniş tutulan uluslararası proje paydaşları olan bir proje. Dünya genelinde de bunu en iyi yapan firma olduğumuza dair ödüller ve teşekkürler de sürekli alıyoruz. Burada da bize destek veren diğer kuruluşlara da çok teşekkür ediyoruz. Bugün de dışarıda demin de çekimlerini yaptınız. Çakırtepe, Ünye Çakırtepe Hastanesi'nin de bize sağlık konusunda verdiği destekten dolayı şu anda onlara da çok teşekkür ederiz. Burada çocukların sınıf sınıf dışarıda sağlık taramaları yapılıp inşallah hiçbirinin ihtiyacı olmaz. Tedavi ihtiyacı olanların da tedavi süreçlerinde düzenleneceği bir gün geçiyoruz. Projemizde zaten sloganımız oydu. Çocuklar fındık bahçesine değil oyun bahçesine diye başlayan bir projemizdi. Ama bu proje her geçen gün kendini içinde geliştiren bir proje. Ailelerle aramızdaki karşılıklı güven oluşturduktan sonra yani ilk başlarında çok zorlandık bu projeyi oturtabilmek için. Ama şu anda bayağı iyi yere geldik. Umarım çok daha iyi yerlere gideceğini planlamaktayız. Biz zaten şu an yani gittikleri yerlerde de memleketlerinde de biz hocalarıyla, aileleriyle sürekli iletişim halindeyiz. Bu sadece burada 2 ay boyunca süren bir proje değil, 12 ay boyunca süren bir proje. Hem temaslarımız hem de proje organizasyon tarafımız bütün sene devam eden ve tabii ki hepsinin sınıf, yani resmi okul öğretmenleriyle, hocalarıyla da iletişim halindeyiz. Zaten bu projenin organizasyon tarafında da tamamen akademik eğitmenler, öğretmenler ve yani bu işin de pedagojik formasyon tarafını iyi bilen kişilerle bu projeyi yürütüyoruz, çalışıyoruz. Buradan da bütün ekibe de çok teşekkür etmek istiyorum.
Çok harika bir proje. Aslında her çocuk bir dünyadan öte. Ben bu projeyi ilk duyduğumda çok güzel dedim. Her çocuk bir Türkiye. Bu çocuklar yarın bizleri yönetecekler. Yarın belki biz onlara tedavi olmaya gideceğiz. Yarın belki bizim yollarımızı yapacak mühendisler olacaklar. Yarın belki öğretmen olacaklar, okuyacaklar değil mi çocuklar?
İşte bu çocuklar bizim, Türkiye bu çocuklar. Dolayısıyla bu projeye böyle hayat verdiği için ben öncelikle hem Çakırtepe Hastanesi'nin yönetim kurulu başkanı hem de Durak Fındık AŞ'nin bu projedeki temsilcisi başkanı Sayın Mehmet Ali Durak'a çok teşekkür ediyorum. Gerçekten muazzam bir iş yaptı ama bu projeye katılan diğer gizli kahramanlar olan öğretmenlerimiz, gönüllülerimiz, onlara da çok sonsuz teşekkür ediyorum. Bizlerin görevi sadece gelip bu arkadaşlarımıza destek olmak, sağlık yönünden varsa bir sıkıntıları bu yavrularımızın onları tedavi etmek. Bizim sadece görevimiz bu. Bu çocuklar için ne yapsak azdır. Bunun projeyi yapan çok güzel bir şey. Her geçen günde tıpkı Sayın Başkan da söyledi, yapay zeka gibi proje kendi kendini yeniliyor, daha ileri kademelere geçiyor. Ben inanıyorum ki bu proje bir örnek olacak, milat olacak. Belki bütün Türkiye bu projeyi örnek alacak ve geleceğin çocukları Türkiye'yi yeniden inşa edecekler. Daha güzel, daha güzel bir dünya için, daha güzel bir Türkiye için. Öyle mi çocuklar?
Hadi git. Alan karşıya geçsin hadi. Teşekkür ederim. Afiyet olsun. Dur bebeğim dur sen dur. Bir o alsın. Kadının iki tane kolu var. Alan aşağıya insin. Alan insin. Hocam. Esma'cığım geç.